Herkese merhabalar arkadaşlar.
Biz bugün Scary Teacher serisi çekmeye karar verdik arkadaşlar. Şimdi sizlerle Scary Teacher serisinin ilk bölümünü oynuyoruz. Hadi gelin başlayalım. Gördüğünüz gibi kızgın öğretmen evinden çıkmış. Şöyle bir güneşleniyor. Sabah sporunu yapıyor. Gazetesini aldı, içeri giriyor şimdi. Bu bölümde acaba ne yapacağız arkadaşlar? Peşine git diyor. Yürüyelim arkadaşlar. Ay heyecanlıyım. Öğretiyor bana arkadaşlar şu anda. Hı, dolabın içinden bir şey almam gerekiyormuş. Dolaba tıklayalım. Fare kapanı. Aldım. Arkadaşlar ne yapacağız? Buraya bırak diyor gazetenin içine. Ya çok kötüyüz Beyza.
Ne oldu?
Yaptığımıza bak. Kaç kaç kaç. Ay korkuyorum Beyza. Şimdi.
İzle.
Arkadaşlar biz çok kötü bir şey yaptık. Bakın.
Anne zaten anlamı o.
Ya ama
Çünkü bu anne niye buna kötülükler yapıyor söyleyeyim mi?
neden?
Çünkü bu hep öğrencilerine kötü davranıyor.
Ay inanmıyorum Beyza. Ama gene de bunu hak etmiyor anneciğim. Biz çok kötü olduk. Arkadaşlar ilk bölümü bitirdik. Şimdi ikinci bölümü yapalım. Çünkü birinci bölümü o bize yaptırdı. Şimdi hadi gelin ikinci bölüme geçiyoruz.
İkinci bölümde televizyon.
Hazırsanız ikinci bölüme geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım bu bölümde ne yapacağız? Kendisine meyve tabağı gibi bir şey hazırlamış görünüyor. Biz o tabağı sence ne yapacağız Beyza? Arkadaşlar tabağı içeri bıraktı.
Anne bonibon mu abucu?
Kapı kilitli Beyza. Tornavida al diyor. Kapıyı aç. Çok yanlış şeyler yapıyoruz gerçekten ya.
Hayır hayır. Anne hiç yanlış şeyler ya.
Kahvaltısına tuz at diyor Beyza. Şu an Scary Teacher nerede? Hangi odaya gidiyor bilmiyorum. Mutfakta mı? Yok. Heh, bir yere girdi. Koş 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 Hilal, koş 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 koş. Tuzu bulmamız lazım. Beyza tuz nerededir?
Anne burası mutfak.
Annem tuz nerede? Burada yok.
Anne buralara bakmayacağım. Zaten şeyin üstünde. Bak.
Nerede? Ay Beyza.
Acı acı. Acıyı koy diyor.
Acıyı mı koyacağız? Tuzu at diyor. Tuz at dedi kahvaltısına. Ben yanlış anlamadıysam öyleydi. Beyza gelecek, heyecan yaptım annem.
Anne acıyı koy diyor acı.
Annem tuz at dedi, tuz. Ha tuz yerine acı mı koy dedi.
Evet.
Beyza. Eyvah eyvah. Bu mu?
Hayır. Bu da olur.
Bu acı biber.
Bu da.
Bu acı biber. Koş lan, koş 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 koş. Yakalarsa Beyza. Çok heyecanlıyım. Kaç. Ay geliyor. Beyza koşuyor mu? Ne yapıyor anne? Uf.
Yok anne gelmiyor.
Tamam şimdi diyor Missus E, ismi ne bizim öğretmenimizin ya?
Scary teacher.
Şimdi öğretmeni izle diyor. İzliyorum. Yani bilemiyorum, hiçbir şey bu şekilde olmamalıydı bence ama yaptık artık. Şu an çok tehlikeli bir şey yaptık arkadaşlar. Bakıyoruz.
Action.
Beyza anladı.
Aa.
Tuz atacaktık ya. Of arkadaşlar. Hadi tekrar. Tekrar başladık şimdi Beyza'nın.
Beyza mı?
<laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi tekrar başladık oyuna. Gidiyoruz.
Ama bir bölüm şimdi.
Ay beni görecek. Orada diyor arkadaşlar. Ben biraz aceleci davrandım bu kez. Burada zaten tuz var Beyza. Ben onu anlamadım. Ben niye mutfağa gideyim ki o zaman? Yemeğin içine tuzu boca edeceğim. Sonra da kaçacağım. Bu kadar basit.
Anne geliyor.
Geliyor mu?
Favorite breakfast.
Şimdi onu izliyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi kızgın öğretmen. Manik manik. Şimdi kızgın öğretmen yemeğini yiyecek arkadaşlar. Bakalım ne tepki verecek.
Oh, yummy, yummy, yummy.
Karıştır karıştır. Bak bakalım tadına nasıl olmuş yemek. Ya işte böyle.
Anne boğuluyor.
Ay çok ayıp ettik ya. Çak Beyza, kazandık. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve bu videonun serisinin gelmesini istiyorsanız yorumlarda yazın. Hoşçakalın.